Efendim?
Huzurunu kaçırmak için ben söyledim. Madem ben bir şey yapamıyorum, bari baban ağzının payını versin istedim.
Of Berk ya, of!
Ne derdin var lan senin benimle? Niye böyle bir şey yapıyorsun oğlum sen?
Hani şu Ömer'le kanka olacağım, Aybike'ye yakın olmak için aralarına sızacağım planın var ya. Heh, onu patlatmak istedim.
Lan oğlum ben senin sürekli paranoyaklığını mı çekeceğim lan?
Abi tamam bırak ya, bırak.
Leyla bırak şu hastasının ağzını yüzünü bir kırayım bırak.
Neden böyle yapıyorsun ya? Neden böyle yapıp duruyorsun?
Anlıyorum oğlum ben seni. Kendini acındırıp puan toplamaya çalışmanı falan anlıyorum. Görüyorum yani oyunu.
Berk tamam hadi yeter.
Karışma sen.
Oğlum neyini anlıyorsun lan? Ha? Sen fazla oldun ha.
Ne yapacaksın?
Abi tamam bırak, bırak, bırak.
Leyla bırak. Bırak şunun ağzını yüzünü bir kır.
Tolga yapma. Yapma, bırak. Değmez. Hiç değmez.
Aynen öyle. Gram değmez.
Yeter artık ya, yeter, yeter. Bak bir daha o çocukla uğraşırsan, bu yaptığını bir daha yaparsan Berk, karşında beni bulursun artık, duydun mu?
Gerek yok be oğlum. Vallahi gerek yok.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.